Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Kocaeli Başkan Yardımcısı Halk Şairimiz Sayın Hacer Alioğlu-Yakuti'yi konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Ben şimdi iki hocamın arkasına benim burada çıkmam hiç olmadı ama olsun. Ben buraya bu program yapılırken bir söz verdim. Kendim arkama yaslanıp gençleri izleyeceğim dedim. Onun için şiir okumayacağım bugün. <laughs> Sevgili misafirler, sevgili genç şair ve sanatseverler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Edebiyatın böyle gülen yüzlerini, umutlu yüzleri gördükçe biz de mutlu oluyoruz ve gururlanıyoruz. İyi ki varsınız. Dernek binamız her zaman sizin evinizdir. Bekleriz. Biz bu programı Kâmil Çakır anısına yapıyoruz. Kâmil Çakır, az evvel izlediğimiz üzere Türkiye Dil Edebiyat Derneği Genel Merkezi Genel Müdürüydü. Bazı insanlar vardır, bir baba gibidir, yüreklere değer. Kâmil Çakır da öyle birisiydi. Bizim GEKBUZE birkaç programımıza katıldı. Daha önce bizim şiirimiz, bizim türkümüzü ilk onunla açtık. Değil mi Musa Hocam? Kitap fuarımıza katıldı ve ne zaman kendisini arasak naifçe cevap verir ve sorunlarımızı gidermeye çalışırdı. Onun acısını, üzüntüsünü üzerimizden atamadık. Belki bir nebze olsun böyle bu programı yaparak kendini yad etmiş olduk. Ruhu şad olsun diyorum. Kendinin gibi çok da güzel bir ailesi var, çok temiz bir ailesi. Beraber gelirlerdi, birlikte gezer dolaşırdık. Çok gerçekten duygulandım şimdi. Bizlerin her zaman etrafında vardır böyle güzel insanlar, ruha, gönüle değen insanlar. Sizlerden ricam bu insanlara sahip çıkalım. Allah böyle insanların sayılarını artırsın diyorum. Ben bu güzelliğe şunu diyeceğim. Edebiyat, şiir ve sanatın güzelliğin topluma yansıması olarak görüyorum bu toplumu şimdi. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam olmasını diliyorum. İyi akşamlar.